Hayırlı uğurlu olsun abi.
İyi akşamlar. Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Bergüzar Korel yakın dostu Hatice Şendil'i mutlu gününde yalnız bırakmamış. Güzel oyuncu mavi, sırt dekolteli kıyafetiyle gözlere hitap ediyor.
Aşk yuva yapmış konmuş.
Bergüzar Korel gece hakkında ser verip sır vermiyor.
Hatice Hanım nasıl ağladı mı?
Ya onlar özel şeyler. Hiç şimdi onlara girmeyelim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gelin hanımın yakın arkadaşı Bergüzar Korel kına gecesine geç kalmış.
Çok uzun konuşmuyorum. Çok geç kaldık çünkü.
İkilinin dostlukları çok uzun yıllar öncesine dayanıyormuş.
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyız. Düğüne çok az kaldı. Çok eski arkadaşım benim Hatice. Siz bizi bilmezden beri arkadaşım yani.
Bu arada Hatice Şendil beyazlar içinde ilk kez görüntüleniyordu. Arkadaşı Bergüzar Korel'i kapıda karşılıyordu hanımefendi. Uzun süren bir ilişkinin ardından Burak Sağ